Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet, zamansız zaman aldım niyetime. Beni ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak güzel bir kahve falı bakalım mı sevgili akrepler? Sizler fincanınıza odaklanın lütfen. Ben de sizler için en güzel enerjimi, en pozitif enerjimle şöyle bir kahve falı bakmak istiyorum. Tabii ki dileklerimi tuttum sizler için. Ve hemen başlayalım mı sevgili Akrep Burcu dostlarım? Şöyle fincanımı açıyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum fincanınızın içini sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, şöyle dışarıya gözyaşınız aktı. Daha önceden bir gözyaşı döktünüz ya da yani ağlayacak gibi olduğunuz bir şey, bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Bir şey sizi üzmüş ve bu kayıptan dolayı da oldukça böyle nasıl diyeyim, üzgün görünüyorsunuz. Ama o gözyaşı akıp gittikten sonra fark ettiniz mi arkadaşlar, böyle bir ferahlık da geldi arkasından. Yani yaşanan sıkıntı bitmiş, aslında sonlanmış, bir gözyaşıyla birlikte çıkmış gitmiş diyelim. Bu negatif süreç her neyse sizin için sonlanmış ve çok daha ferah, güzel bir dönem başlamış diyebilirim sevgili Akrep Burcu'm. Evet arkadaşlar, kimi birisini mi diyeyim, böyle bir yakınınızı, çevrenizden birisini böyle bir sıkıntıdan korumaya çalışıyorsunuz siz. Şöyle önüne durmuşsunuz, sıkıntı veren bir insandan mı koruyorsunuz? Ona sıkıntı veren yanlış atacağı adımlardan mı koruyorsunuz? Her ikisi de olabilir. Negatif bir şeyden koruyorsunuz onu. Karşınızda duruyor. Ve siz de şöyle ardınıza almışsınız, bakın sevdiğiniz bir kişiyi. Ama çok büyük fedakarlıklarla yapıyorsunuz bunu. Neredeyse kendinizden vazgeçmişsiniz. Sevdiğiniz bir insanı korumak için, üzmemek için, onu bir şekilde onun iyi olması için. Ve bir mücadeleniz var. Şöyle söyleyeyim, iki vakte kadar burada verdiğiniz emeğin karşılığını alacaksınız. Hani ne kadar böyle çabalasanız da bu zamana kadar çok karşılığını alamamış gibi görünüyorsunuz. Ama iki vakte kadar, en geç 2 aya kadar bu konuyla ilgili artık sonuç alacaksınız ve emeğinizin karşılığını alacaksınız sevgili akrepler. Şimdi maddi konularda beklediğiniz haberler gelecek. Bununla ilgili de yine iki vakitler gösteriyor. 2 haftaya kadar, 2 güne kadar, en geç 2 aya kadar maddi olarak beklediğiniz işte bir şey, bir toplu para, bir alacağınız olabilir. Bir hak edişiniz olabilir, gelmesini beklediğiniz bir para olabilir. Haberi güzel geliyor arkadaşlar. Önce haberi geliyor, sonra o para elinize geçiyor.
Şimdi arkadaşlar iş yerinizde çalışıyorsanız iş yerinizde böyle bir değişim var. Hani sanki bir şeyler değişecek, birilerinin yeri değişecek olabilir, bir şey olabilir, ona benzer bir durum olabilir. Sizin için de böyle bir değişim var ama güzel, bu olumlu. Yani her ne kadar olumsuz olacağını da düşünüyorsanız da olumlu olacak sonuç olarak. İşte ferahlık gelecek, huzur gelecek. Şu an iş arıyorsanız, yeni bir iş arıyorsanız yine sevgili akrepler güzel bir sonuç alabilirsiniz. İyi bir iş bulabilirsiniz. Huzurla çalışabileceğiniz bir iş bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar maddi olarak bir türlü emeklerimin karşılığını alamıyorum diyen sevgili akrep burcu dostlarım, onu da artık karşılığını almaya başlayabilirsiniz. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla böyle şansınız açılıyor. Özellikle iş, kariyer, maddi alanlarda şansınız çok açılıyor. Ve bakın burada sanki böyle bir kalabalık var gibi, farkında mısınız? Ama aydınlık, yani bu ferah böyle. Sizin hayatınızdaki işte o değişimleri, iş alanınızda, maddi alanınızdaki o geçişleri, sıkıntılı sürecin sona ermesini ve yeni güzel sürecin başlamasını da işaret ediyor. Şimdi birisi var sizi gözlemliyor. Yani uzaktan uzağa sevgili akrepler ciddi manada böyle izliyor. Farkındasınız. Aklınızdaki kişi de olabilir bu kişi. Fakat şunu düşünmüyor olabilirsiniz. Yani o kişinin sizi gözlemlediğini, izlediğini bir şekilde gözü üzerinizde. Farkında olmayabilirsiniz. Ya da bunu hani nasıl yapıyor ki, nasıl yapacak diyebilirsiniz. Ama bakın hani bunu ya çok sık ya az, hani herhangi bir şekilde ama yapıyor. Yani sizi gözlemliyor, sizden haber almak istiyor. Siz ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, kiminle görüşüyorsunuz, hayatınızda ne adım atıyorsunuz? Hepsinin bilmek istiyor. Böyle bir göz üzerinizde ve bununla ilgili şunu da söyleyeyim, karşılıklı yapılacak konuşmalarda bununla ilgili itiraflar gelecek size. Yalnız 6 vakti var. Aklınızdaki kişiyle şöyle bir yüz yüze geleceksiniz. Konuştuğunuzda özellikle sizi gözlemlediğini söyleyecek. Yani hayatınızla ilgili bildiği şeyleri söyleyecek ve çok şaşıracaksınız. Şimdi arkadaşlar çok seviniyorsunuz. Bir kavuşma var burada, bir buluşma var. Yani karşınıza birisini almışsınız, böyle yüzünü seviyorsunuz ellerinizle. Yüzünü böyle yanaklarını seviyorsunuz. Sanki böyle bir kavuşma, hani o özlem, hasret diniyor gibi. Ona sevgi gösteriyorsunuz. İyi ki buradasın diyorsunuz. İyi ki kavuştuk, buluştuk diyorsunuz. Yan yana gelmişsiniz böyle, karşılıklı gelmişsiniz daha doğrusu. Bir kavuşma var, bir özlem, bir hasret sona eriyor sevgili Akrep Burcu dostlarım. Ani sıçrayışlar yapabilirsiniz. Bu şu demek. Aniden bir yükseliş işle ilgili. Yani az önce zaten iş ve maddi konularda güzel göründü. Bunun ani olacağına dair de işaretler var İnşallah sevgili akrepler. Şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar.
Evet, güzel dilekleriniz oluyor sevgili Akrep Burcu dostlarım. Dilekleriniz olurken çok da mutlusunuz, çok da sevinçlisiniz. Biraz böyle sizin için karamsar olduğunuz bir dönem bitiyor diyor. Yani bazen olur ya, insan her şeyde karamsar düşünebilir. Hani der ki acaba yani hiçbir şey güzel olmayacak mı, iyi gitmeyecek mi? İşte işlerim kötü gidiyor, aşk hayatım kötü gidiyor. Hani her şey böyle bir üst üste gelir ya. Ama bu karamsar sürecin biteceğini, bakın burada artık bu dönemin sona erdiğini sizin için gösteriyor. Aşkta çok mutlu olacaksınız bir kere. Aşk hayatınızda sevgili akrepler, uzun süredir gözyaşı döküyorsanız, uzun süredir aşk acısı çekiyorsanız, uzun süredir ayrılık acısı çekiyorsanız, bakın bir şekilde ya sevdiğiniz dönüyor size ya da bakın bunu hani uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Herkes için aynı şey geçerli olmayabilir. Ya sevdiğiniz kişi dönüyor ya da arkadaşlar aklınızdaki kişi geliyor ya da yeni birisi giriyor hayatınıza. Ama aşkta çok mutlu olacaksınız. Tam böyle istediğiniz gibi olacak bazı şeyler. Artık bu mutluluğa da çok ihtiyacınız var ve hak ediyorsunuz bu mutluluğu. Çünkü sabırla devam ediyorsunuz ve uzun süredir de aşkta çok gülmüyorsunuz. O yüzden bu yeni süreçte özellikle size bu anlamda mutluluk görünüyor. Zaten diğer konularda da gayet güzel göründü sevgili akrepler. Bir de arkadaşlar bir adak çıkmış. Bu adak da sizin ya da yakın çevrenizden, ailenizden birisinde olabilir. Bir dua, bir adak, böyle güzel bir şey var, bir dilek var, bir sevinç var arkasında arkadaşlar. Olacak diye yorumlayalım. Çünkü çok güzel sevinç var, sevinç görünüyor. Evet. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile FaL_Name arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.